Arkadaşlar, şu anda Şehit Abdullah Çavuş Mahallesi'ndeyiz. İsmet Karaokur Bulvarı. Hemen burası Ali İzzet Begoviç Parkı, Migros, işte tarihi Kilim Künefe'nin hemen karşısındayız. Az önce burada bir kaza oldu saat yirmi bir e, civarında.
yirmi bir kırk yirmi kırk beş.
yirmi bir yirmi kırk beş. yirmi kırk beşte bir kaza oldu. Genç bir kardeşimiz vefat etti. İki gün önce de Migros'un önünde bir kardeşimiz vefat etti.
Tam karşı yolda. Evet, on beş yaşında bir gencimizi kaybettik.
Evet, on beş yaşında bir gencimizi kaybettik. Bu kazada e, kazayı yani ölen kişiyle en son görüşen kişi Fulya Hanım'dı. E, Fulya Köse. Evet Fulya Hanım, e, neler söylemek istersiniz? Tabii kolay bir şey değil. E, şimdi de karakoldan geldiniz.
Evet, çok kötü. Evet. Şimdi biz şahsı ölen merhumu Mehmet Ali Bey'i sonradan öğrendik Mehmet Ali Bey olduğunu. Ee, iş yerimize geldi. Çok yüksek bir sesle camlara vurarak içeriye girdi. Ee, biz hemen e, engelli olduğunu anladık. İkramda bulunmaya çalıştık. Ee, bir birkaç dakika oturtmaya çalıştık ama tatlı ikram ettik, e, yemedi. Biz de paketledik gönlü olsun diye. İki tane de meyve verdik. Sonra salondaki müşterilerimiz e, bir, biraz para yardımı yapmaya çalıştı. Cebine falan koydular. Ondan sonra biz çok bağırarak, yüksek sesle bağırarak hareket eden biriydi. Ee, dışarıya kadar yolcu ettik. En son bana bu şekilde bay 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 dedi. Sonra karşıdan karşıya geçerken ben işletmenin içerisine girdim. Tabii çok yüksek bir ses var işletmenin içerisinde, müzik çalıyor haliyle. Salonda çok kalabalıktı, çok kalabalıktı.
Kalabalık var.
Sonra ben e, arka tarafa, mutfak tarafına geçtim. Ee, birkaç dakika arada geçmeden kasaya yöneldim. Bir baktım dışarıda çok büyük bir kalabalık var. Kalabalığa çıktığımızda ne oldu demeye kalmadan dediler bir tane genç kaza oldu, vefat etti. Hemen karşıya geçtik, bir baktım ki bizden çıkan genç.
Genç.
Aha.
Ve karşıya geçmiş e, ve gene geri
Karşıya geçti, tekrar bizden ilgi gördü. Hani e, engelli bireylere biraz ilgi gösterirseniz tekrar bir bağ oluşuyor, yanınıza gelir ya.
yanınıza gelir, bağ oluşur.
Aynı o şekilde bizim bu tarafa geçmeye yeltenirken tam yaya geçişinde sonradan kameradan izledik. Yaya geçitinde bir tane araç, çok hızlı gelen bir araç, e, çok hızlı bir şekilde vurup on iki metre sürükleyip hemen dükkanın öbür tarafına kadar e, yerde zor durdu.
Hı hı. Evet. E,
Şimdi bizim buranın sorunu, biz bir gün öncesinde de iki gün öncesinde de e, karşı yolumuzda, hemen karşı yolumuzda sizin de belirttiğiniz gibi bir gencimiz, on beş yaşındaki bir gencimizi tekrar kaybe-, yine kaybettik.
evet.
Ve biz bunların yaşanmasını istemiyoruz. Bizim mahallemiz, bizim sokağımız çok karanlık, ağaçlarımız Şeref Bey, ağaçlarımız çok bakımsız, budama yapılmıyor, ışıklarımız çok yetersiz.
Evet.
Yolumuz tabiri caizse bizim de ışıklandırmamız, işletmemizin, Kilim Künefe'nin işletmesinin ışıkları olmayınca yol zifir karanlık. Karşıdan karşıya geçeni görmek değil, yürüyeni görmek çok zor.
Şimdi burada şunu gösterelim. Şurası görmüş olduğunuz gibi tam yaya geçidi arkadaşlar.
Evet.
Ee, ağaçlardan dolayı oradaki e, kişi gözükmüyor. Kaza da tam burada oldu zaten.
Evet.
Ee, bunun bir an evvel önlemlerin alınmasını istiyoruz.
Işıklarımız, sokak lambalarımızın bir tarafı yanıyorsa bir tarafı yanmıyor. Ağaçlarımızda budama yapılmıyor ve lambaların aydınlatmasını kesiyor. Aşağıya lamba, e, ağaçların gölgesinden kaynaklı bir karanlık oluşuyor.
Evet.
E, bizim bir de şöyle bir yönümüz var bu mahalle, bu caddenin. Biz dört tane okulun tam işlek caddesiyiz. Dolmuş durağı aynı burada olmasından kaynaklı e, şey yok. Çocukların hani geçebileceği bir yer yok. Bir tane bir tane yaya geçişimiz var.
Yani burası var.
Yaya geçişimiz de yine dediğimiz gibi belirli belirsiz. on yirmi gün önce de bir tane okuldan çıkan çocuğumuza otobüs çarptı böyle. Yani buranın bir an önce yetkililerce el atılması gerekiyor. Artık ağaçların budanması, ışıklandırmanın, aydınlatmanın çoğalması. Belki buraya bir kasis, bilmiyorum, itfaiye yollarında genelde kasise e, şey verilmiyor ama veya da buraya bir üst geçit verilmesini, ki burada da çok büyük yakınımızda bir park var, Ali İzzet Begoviç Parkı.
Veya üst geçit.
Buranın hem yaya trafiği hem araç trafiği çok yoğun, fakat trafik e, şeylerimiz yetersiz.
Doğru. Evet, yetkililerin bir an evvel ele almalarını istiyoruz.
Bunun bir an önce evet çözüme kavuşmasını istiyoruz. Bir de depremden kaynaklı e, işlek cadde olarak birkaç cadde kaldık.
Evet.
En işlek caddelerinden birisi de burası.
Evet, doğru. Doğru.
Burası. O yüzden buraya ivedilikle e, el atılmasını istiyoruz.
Evet, çözüm bekliyoruz.
Çözüm bekliyoruz.
Başka canlar gitmesin. İki gün üst üste iki canımız maalesef e, hayatını kaybetti. Bir an evvel bu duruma el atılmasını istiyoruz.